Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta ev eşyaları modu tanıtacağım arkadaşlar. Ben kendi bir ev yaptım. Eşyaları da önceden aldım. Bakın şuraya mutfak yapacağım. İstiyorsanız hemen başlayalım. Tuzak kapısı alalım bir tane. Mesela şu tuzak kapısı. Mesela bu güzel. Şu da alalım şunun yerine. Bakın şöyle. Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi e, bir kere sustum da artık susmamaya çalışacağım. Ee, şuraya da bir buzdolabı vardı. Benim şurada bir yerde. Heh. Plate'i de alalım. Şöyle koyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an böyle bir yer hazırladım. Şurada da bir oven, ocak var. Ve ocağı da şöylece koysam. Ay, bakayım bunun içine ne yakanıyor? Ha, ocak bu. Bildiğin yemek pişiriyorsun. <coughs> Arkadaşlar. Şöyle blenderlarımız var. Ee, ocaklarımız, fırınlarımız hepsi var. Şöyle söyleyeyim. üç tane koltuk koyayım şuraya. Mesela şöyle şeyler de var arkadaşlar modda. Mesela bak bu var. Tost var mesela. Çöp kovası bile var. Şu büyük ihtimalle banyoya konulacak bir şey ama şöyle bulaşık şey vardı ya. O nerede acaba? Drisver miydi onun adı? Dris. Böyle bir şey vardı ya. Bu da yoktur ki şimdi o da.
Vardır diye düşündüm. Burada da aa, Allah belanı yok. İşe bak. Varsa varsa Kitchen'da var. Varsa varsa Kitchen'da var. Kitchen'da da yok. İşe bak. Of ya. Aa. <coughs> Tezgahı bırak. Bir dakika arkadaşlar. Alo. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mutfağımız bitti. Şöyle bir T V yazalım şuraya. Evet. Modern T V, Modern T V Start. Şurada kumanda da var ama o kumandaya gerek yok. Ve şurada şu, şu, bir de bu. Şöyle koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir açık mavi koyalım. Üçlü koltuk yeter koltuk. Hop. Şöyle. Bir de şöyle.
Şöylece bakıp izlerler. Şöyle. Oturma odası da tamam. Evet, şimdi sırada bedroom var. Şöyle bir şey alalım mesela. Ee, şöyle, şöyle perdeler de var. Perde de alalım. Şöyle, şöyle. Ay ne oldu be? Niye kastı az önce? Şöyle de perdelerimiz de var arkadaşlar. Şöyle ışıklarımız da var. Link yazalım. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Hoppala. Şunu kır. Şöyle. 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 Bakın. Anladınız mı yani? Kapatabiliyoruz böyle camları. Bence güzel. Şöyle kapatalım. Hop hop. Allah dur yanlış oldu. Hop hop hop. Allah Allah Allah.
Ha, hop görüyorsunuz artık şu tarz yataklara merhaba diye, yani süper bence. Bakın. Şimdi neyse arkadaşlar görüyorsunuz Blender. Ee, ay Blender Blender'ı boş ver. Yanlış oldu. Şu. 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 Tuvalet. Şöyle bir şey de vardı. Dur bakayım. Sadece tuvalet. Ha. Şöyle şey selpak falan da vardı ama yok herhalde bu bot. Böyle bunlar içine su da koyabiliyoruz. Hop. Ee, şöyle. Ee, şöyle. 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 Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunların içine su dolduracağım. Ama şimdi şöyle bir şey lazım. Şimdi bizim için bir su kovası lazım. Hop hop su, su kovası koyuyoruz. Hoppala. Görüyorsunuz.
İnmek için lifte basın diyor ama basıyor. Yani onun için benim sağlam bir tuvalet. Evet, şimdi şöyle. Modumuz bu şekilde arkadaşlar, böyle. Hani şöyle göstereyim yani bitti artık modda, yani başka gösterecek bir şey kalmadı. Başka da bedroom'da öyle dolap dolap yok herhalde.
Şey, elbiseyi çıkarttı iğnesi. Elbiseyi kolunu sevmiyor, elbise çıkartmıyor ne kadar.
Arkadaşlar ee, şu an bakıyorum ama. Evet, aa bakın ziller de var. Güzel. Başka öyle farklı gördüğüm bir şey var mı? Yok herhalde. Şu var evet, bak yatak odası da bu olmalı kesin. Hmm. Bak öyle dolap türleri yok. Olsaydı güzel olurdu. Mod kasar diye koymuş. İki tane şey buldum yeni. Şimdi arkadaşlar ben güvenlik modunu da tanıtabilirim size. Var şöyle, ben yani gene ee, size onu gösterebilirim aslında. Yeni böyle nasıl diyeyim, ee, şöyle hop iki tanecik sil şey, bir tanesi kırarım şu. Arkadaşlar ben size güvenlik modunda da şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bizim bir merdivene ihtiyacımız var. Merdiven güzel. Şöyle bir merdivenlerde. Şimdi nereye yapalım? Bence şöyle bir dip iyi. Hop hop hop. Işık lazım buraya için meşale tabii ki de, yani ev eşyalarından onu koyacağımı düşünmeyin. Şimdi ben güvenlik modu yapacağım. Böyle bir gizli bir sığınak gibi bir yer yapıyorum. Siz depo. Onun için bizim buraya güzel bir yer açmamız lazım. Hop hop şöylece ee, burada böylece dümdüz geleceksin. Şurada şöylece bir demir kapı olacak. Böyle nasıl bir tane ve ona şey yapacaksın. E, şifreye gelip şuraya yap. Şu, şuraya şey yapacağız. Sonra sağlam olarak e, şuraya bir tane kapı şifresi yapacağız.
Tamam, dur bakalım, dur bakalım. Benim bir demir kapıya ihtiyacım var. Ee, bir güzel demir kapı. Şöyle güvenlik modunu da aktif edeceğim birazdan. Ee, şöyle. Böyle kart türleri de var. Ben şu kartı iki tane diğer yere yap. Buraya bir şifreli bir şey koyacağım. Şöyle nasıl diyeyim? Ee, güvenlik modunu tanıtmayacağım. Haberiniz olsun yani. Tanıtmıyorum şu an. Şu an öylesine. Hop hop. Buraya mesela şöyle bir beş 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 bir iki üç. Bakın arkadaşlar beş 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 bir iki üç. Sakın kimseye yani e, söylemeyin diyeceğim. Zaten ki oradaki şifre belli oldu. Mesela hop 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 kır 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 kır. Güzel. Şimdi buraya da bir tane daha şöyle bir şey gerekecek. Şimdi yere bir şöyle bir, buraya bir blok koyacağım. Şöyle güvenlik balonundan güzel bir şöyle nasıl diyeyim bir kart yok mu ya? Kart. Yani kart diye bir yer var. Şimdi level ben bir şöyle bir level beşi alayım mavi sonuçta. O bakın artık evet. Evet. Mesela başka bir şey de olabilir mi? Başka bir kart açıyor. Oo. Her türlü kart açıyor galiba. Güzel, ben mavi alacağım. Maviyi daha çok seviyorum. Level beş. Şimdi şöyle. Bakın ikili şifreli kapı buldum. Hop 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 hop. Şifreli sandıklarımız vardı. Bizim onlardan nerede? Güzel. Bayağı güzel. Şimdi iki yapabiliyor muyuz? on numara beş yıldız. Şimdi ne koyalım? Şöyle bu arada bunları unutmamak için bir kenara yazmayı düşünüyorum. Güzel. Şimdi o şifreleri de bir yere kaydedeceğim ben, gene sorun yok. Kalk.
Şimdi ee, koyacağım şeylerle alakalı ee, bir şeyler alacağım ben. Böyle silahlar var görüyorsun. Ben de silah modu ve güvenlik modu var demiştim. Böyle önemli güçlü silahlar koyacağım. Şunun bir türlü mermisini bulamadım ya. Mermisini bilmiyorum. Böyle iki tane. Bir tane şurada şöyle mermilerini de tabi bulabilirsem. Hepsinin de mermisi vardır kesin. Şöyle zehir, şöyle güzel silahları koymaya çalışıyorum. Şöyle. Normal bir de tüfek koyalım. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi bu silah buraya. Şu silah şuraya. Şu kesin başa zaten. Bunlar iki tane yaptım. Çünkü arkadaşlar neden? Çünkü onların mermisini ben pek bulamadığım için ee, şöyle ateş silahını şunun yanına alalım. Şunu şöyle atalım. Şu sniper türü de buraya. Şimdi onun mermisiyle alakalı bir şeyler bulacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle setlerden buldum. Şöyle bir altmış dörtlük bir lazer bir mermisi alayım. Böyle, ha, belki şu da ateşçi ikidir. Çok fazla silah aldım. Ee, bilmiyorum şu an. O hepsinin şeyi burada galiba. Mermi türü. Güzel. Şimdi en fazla ikisinin mermisini alabileceğim galiba. Çünkü çoğunun hangisinin mermi, bak şu pistolun mermisi S M G'ninmiş. Mini biyotank. Biyotank diye bir şey mi var ya? O silah var acaba, benim sevdiğim silah mı diyor. Yani şu ne bilmiyorum. Gerçekten ki hangisinin mermisi olduğundan çok emin değilim. Güzel. Çok da uzun bir şifre koyduk ya.
Hop. Hop. Yine kalan. Aa. Ciddi ucuz bir şey koymuşuz. Ciddi yani olmuyor. Şimdi onları unutmamak için de bir kenara not edeceğim. Şöyle kart da alalım onu. Hop. Ne olur ne olmaz kod kırıcı da alalım. Hani belki işimize yarar. Kodları kırarız. Bir not. Kitap. Şuraya kitap tüy yaz. Kitap ve tüy. Şimdi bunu nasıl açacağız? Bunun açıldığını o. Şifre. Neyse arkadaşlar, ben buraya bunların şifresini yazacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.